Dersimizin ikinci bölümünde bu sefer açılara göre üçgenlerin isimlendirilmesine bakacağız. Biliyorsunuz açı neydi? Hatırlarsak aynı noktadan çıkan iki ışının arasında oluşan açıklığa açı diyorduk. Açılar türlerini de tekrarlayalım. Bir dik açı vardı. Ölçüsü 90 derece olan açı. İkincisi dar açı. Ölçüsü 90 dereceden küçük olan açılar. Üçüncü açı türümüz geniş açı, yani 90 dereceden büyük olan açılar. Ve bir de doğru açı vardı. Ölçüsü 180 derece olan açı. Şimdi gelelim açılarına göre üçgenlere. İlk üçgenimize bakalım. İlk üçgenimizde gördüğünüz gibi açılar ECF üçgeni, açıları E açısı 40 derece, C açısı bir kare ve içinde nokta görüldüğüne göre bu neyin sembolüydü? Evet, dik açı, yani 90 derece. F açısı da 50 derecelik bir üçgenimiz var. Şimdi burada bu üçgenin açılarından birisi 90 derece olduğu için 90 derece ne, hangi tür açıydı? Dik açı. O yüzden bu üçgenimize biz ne diyoruz? Dik açılı üçgen. Evet, dik açılı üçgen diyoruz. Yani dik açı 90 derece olduğuna göre dik açılı üçgen açılarından birisinin 90 derece olduğu üçgene biz dik açılı üçgen diyoruz. Yani bir açısı kaç derece olmalı? 90 derece olmalı. 90 dereceyi yazması gerekmiyor. Eğer ki şu sembol varsa bir kare ve ortasında nokta, bu zaten 90 derece olduğunu gösteriyor bize. Diğer açıları önemli değil. Bir açısı 90 derece ise buna biz dik açılı üçgen diyoruz. Yani bu ECF açısı üçgeni dik açılı bir üçgendir. İkinci üçgenimize bakalım. Bu sefer RST üçgenimiz var. R açısı 30 derece, S açısı 40 derece, T açısı da 110 derece. Gördüğünüz gibi iki tane dar açısı var, bir tane de geniş açısı var. Biz böyle bir tane geniş açısı olan üçgenlere geniş açılı üçgen diyoruz. Eğer üçgenin açılarına bakıyoruz. Eğer ki üç açısından bir tanesi geniş açıysa biz buna geniş açılı üçgen diyebiliriz. Yani ne olmalıymış? Bir açısı geniş açı olmalı. Geniş açı olmalı. Yani geniş açıyı tekrarlarsak 90 dereceden büyük olmalı, değil mi? Evet. Eğer bir açısı 90 dereceden büyükse biz buna geniş açılı üçgen diyoruz. Diğer açıları zaten dar açı olmak zorunda. O önemli değil bizim için. Şu bir açısının geniş açı olması gerekli.
Üçüncü tür üçgenimize bakalım. Burada üçgenimiz ACE üçgeni. A açısı 70, C açısı 60, E açısı da 50 derece. Üçü de birbirinden farklı uzunlukta, farklı açıya sahip ve hepsi de A açısı nasıl bir açı? Dar açı, C açısı dar açı, E açısı dar açı. Çünkü üçü de 90 dereceden küçük. O zaman biz açıları 90 dereceden küçük olan üçgenlere ne diyoruz? Evet, hepinizin bildiğine eminim. Dar açılı üçgen diyoruz. Yani dar açılı üçgende tüm açılar ne olmalı? Dar açı olmalı. Dar açı olmalı. Yani 90 dereceden küçük olmalı. Değil mi? Şimdi bir kez daha bakarsak, eğer üçgenin 3 açısı var zaten, 3 köşesi olduğu için, eğer açılarından birisi 90 derece ise biz buna dik açılı üçgen diyoruz. Eğer açılarından birisi geniş açıysa, yani 90 dereceden büyükse biz buna geniş açılı üçgen diyoruz. Eğer açıları dar açıysa o zaman biz buna dar açılı üçgen diyoruz. Size bir şey burada belirtmek istiyorum. Şimdi bakalım 90, 40 ve 50. Üçünü topladığımızda kaç derece oluyor? 180. Evet. 180. Bunu toplayalım. 110, 40 daha 150, 30 daha. Evet, yine 180 oldu. Üçüncü üçgenimizi toplayalım. 70, 60 daha 130, 50 daha 180. Bu da gördüğünüz gibi üçünün de açıların 3 açısının toplamı 180 derece oldu. Bu da bize gösteriyor ki demek ki üçgenin açılarının, iç açılarının toplamı mutlaka 180 derece olmalıymış. Bunu da aklınızın bir köşesinde bulundurun. Çünkü ileride sizler için gerekli olacak. Evet, bu dersimiz böylece tamamladık. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.